Pendik stadında maç başladı. Serkan ortaya döndü Halil'e. Halil Akbunar açı arıyor. Halil sıyrıldı rakibinden. Uzaktan şansını denedi. Kapattı. Victor Nelsson. Halil hakeme döndü. Oyun sürüyor. Hakim Ziyech. Atak tazeliyor Pendikspor. Gökçen. Gökçen sokuldu. Şut şansı. Gökçen vurdu, dışarı attı. Gökçen Kaya. Sergio Oliveira'dan sıyrıldı. Sert vurdu. Hemen önünde Nelson var. Hakeme döndü bu pozisyondan sonra. Kaan Ayhan. Icardi. Icardi ortalıyor. Tete'nin olduğu yere. Tete. Dokunamadı Tete. Yine Kazımcan'ın içeriye doğru hamlesi var. Icardi. Sacha Boey'e doğru. Sacha Boey ceza alanında. Ortaya Kerem. Sıyrılamadı Wellington'dan. Torreira. Lusamba mücadelesi faul. Sarı kart. Wellington izin vermemişti saniyeler önce. Kerem'e ve devamında Arno Lusamba böyle yerde kaldı. Gökçen. Pas hatası Gökçen'den. Ziyech sıyrıldı rakibinden. İkinci rakibi sıyrıldı. Şimdi pasını verdi. Tete cezaları. Gol şansı vurdu. Erdem ikinci hamle. Gözler hakeme dönüyor. Ziyech de yardıma geldi. Erencan sıyrılma arayışında, Erencan yerde. Hakeme döndü gözler. Erencan yerde kaldı. Romero gönderdi içeriye doğru. Wellington yükseldi. Kafa vuruşu üst direkten döndü. İkinci hamle. Kaan Ayhan. Kazımcan. Kerem'e. Kerem çeviriyor yine. Uzak bölgeye gelişini Hakim Ziyech. Geçemedi Sekera'yı. Tehlike sürüyor. Gol şansı Icardi. Kontrol edemedi. İkinci hamle Lusamba. İstediği gibi kontrol edemedi. Ve Galatasaray bu gol şansını değerlendiremedi.
Lusamba. Serkan. Pas Serkan'dan Halil'e. Halil sokuluyor ceza alanına. Halil Akbunar. Erencan yanında şu şans aradı. Halil top hala kendisinde. Vurdu Muslera, ikinci hamle Erencan, top ağlarda offside. Ağlara giden top gol değeri kazanmıyor, offside. Şimdi Mertens. Oliveira. Havalandırdı içeriye. Yükseldi, dokunamadı. Icardi. Yine sol kanattan zorlama çabası için açıyı buldu. Şu şans arıyor Barış Alper. Vuruyor. Serkan'ı geçemedi. Hakim Ziyech. Bir vuruş ondan dışarıya. Hakim Ziyech. Mertens. Barış Alper'e kazandırdı topu. Barış Alper yine çizgiye indi. Süratlendi. Barış Alper çevirdi. Kale alanında Berkay. Dönen top Mertens. Atak devam ediyor. Dries Mertens sıyrıldı. Kaleye baktı. Vurdu kaleci. İkinci hamle Bakambu. Bakambu attı. Bakambu. altmış dokuzuncu dakika. Oyuna girdi, golünü attı. Cedric Bakambu. Takım arkadaşları yanına koştu Bakambu'nun. Tamamlıyor kafayla ve takımını öne geçiriyor. Süper Lig'de Galatasaray formasıyla bu sezon ilk golü. Lusamba. Bakambu mücadelesi. Rakibinin pozisyonunu bozuyor. Cedric Bakambu. Mertens. Icardi'den geriye Bakambu. Onun pası. Torreira. Hakim Ziyech uzak mesafe. Ziyech vurdu. Süper bir gol. Harikulade bir gol. Hakim Ziyech. Golden sonra Galatasaraylı oyuncular adeta dondu. Bir an için top dışarı mı çıktı diye düşündüm ama öyle bir vurdu ki. Çok uzak mesafeden. Harikulade bir son vuruş. Diaby. Sert gönderdi içeriye. Gol şansı, şut dışarıya. Out kararı. Değişik açılardan hatırlıyoruz. Bakambu da hemen yanı başında. Orta. Muslera çıktı kalesinden. Muslera bıraktı. Kale boş. Kafa vuruşu dışarıya.
Out kararı. Kerem. Kerem. Doğrudan kaleye üst direkten. Üst direkten top oyun alanına döndü. Saatini kontrol ediyor Volkan Bayarslan ve maçı bitiriyor. Galatasaray Trendyol Süper Lig'de on dördüncü haftada Siltaş Yapı Pendikspor'u deplasmanda iki sıfır yeniyor.